Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Premier Lig'de Arda Turan'la Galatasaraylı serimize devam ediyoruz. Arsenal maçında kalmıştık. Aslında bundan önce bir seri yaptık. Hani bir basiretsizlik mi desem, bir cenabetlik var. Anlıyorsun. Yani PlayStation kayıt yapmıyor. Yani bu iki oldu. Üst üste. İkinci kez oldu. Ya bir türlü ya kayıt yapıyorum ama kayıt gidiyor. Kaydetmiyor. Çok sinirim bozuldu. Çok da güzel bir seri olacaktı. Çok güzel goller olmuştu. İnanılmaz bir top oynuyorduk. Namağlup da devam ediyoruz yolumuza ama Arsenal maçıyla başlayacağız buraya. Kadromuzu değiştirmiyoruz. Beşiktaş'ı yendik daha öncesinde. Şimdi Arsenal maçıyla yolumuza devam edeceğiz. Kırmızı kartlar falan havada uçuşan maçta 9 kişi kaldığımız maçta Beşiktaş'ı 6-0 yenmiştik. Ama bunun paylaşımını maalesef üzülerek ki yapamıyorum. Şimdi Arsenal maçıyla Arda Turan namağlup serisine devam etmek için çıkacak.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a packed stadium.
Thuram'ı görüyoruz.
Don't miss a second.
Çok iyi. Bu arada Osimhen etkisini verdi.
Stay with us for every minute of the action.
Thuram, Marcus Thuram. Gerekeni yapıyor. Her zamanki gibi Galatasaray önde dominant, baskılı bir şekilde oynuyor.
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on EA TV.
Asla taviz vermiyor oyunundan. Şimdi namağlup devam etmek için de bu maçı kazanması lazım.
My name's Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith.
Marcus Thuram'la Galatasaray maça başladı.
And it's all about the Premier League here.
Joelinton oynadı Derrick Köhn.
It's Galatasaray versus Arsenal.
Verdi Gravenberch.
Well, thanks, guys.
Joelinton, Gabriel Sara.
Great to be here. I think it's going
Galatasaray çıkamıyor bugün. Gabriel Jesus. Sıyrıldı Jesus.
The first blow of the day struck early, 1-0.
10. dakikada Arsenal'i 1-0 öne geçirdi. Galatasaray bugün oynayamıyor. İleri çıkamadı bir türlü savunmadan.
So it's 1-0 as the game restarts.
Gabriel Sara oynadı sola Derrick Köhn. Şimdi Barış Alper, Derrick Köhn. Derrick Köhn'den Gravenberch.
Ryan Gravenberch.
Sanchez, Gravenberch. Gravenberch boşluk aradı. Saka'yı oyaladı. Köhn'e attı. Köhn'den de Barış Alper Yılmaz.
Good patient build-up.
Barış Alper çekti topu. Barış'tan Köhn'e. Köhn'den Joelinton.
Now to deliver a good ball in.
Joelinton'dan Jelert. Galatasaray baskıyı başlattı.
Beaten easily here.
Jelert içeri girdi. Jelert'ten Sané'ye.
Sane.
Sané'den Joelinton. Joelinton vurdu Saliba.
And the shot thwarted.
Ödegaard, Gravenberch. Galatasaray atağa devam edecek.
Switched on and ready to intercept there.
Gravenberch'ten bir çalım Merino karşısında oynadı Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara'dan Gravenberch tekrar.
Ryan Gravenberch.
Joelinton. Joelinton. Köln'e bıraktı Barış. Köhn. Köhn. Köhn kaptırmadı. Hala kaptırmadı, oynadı Joelinton'a.
Really good pass.
Şimdi Gravenberch. Gravenberch. Sever oraları Gravenberch dışarı.
And it's not missed by that much.
Well, that's not far away, is it?
Az farklı dışarı Galatasaray oyunun kontrolünü gol yedikten sonra geri aldı.
It's a good effort. They've just got to keep going, and I'm sure they'll get the equaliser.
Alisson oynadı şimdi Derrick Köhn aldı topu. Derrick Köhn'den Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper oynadı Joelinton. Joelinton Sané'ye gönderdi. Leroy Sané. Leroy Sané affetmedi, Galatasaray eşitliği yakaladı. Maç 1-1 yeniden başladı Rams Park'ta. Arkadaşları tebrik ediyor Leroy Sané'yi.
Here's the replay, and it's a perfect weighted pass over the top.
Joelinton'dan harika bir pas.
And then from that sort of range, he's never going to miss that, is he?
Leroy Sané tek vuruş. Şimdi Saka etkili olur oralardan. Saka, dikkat edelim. Ödegaard, Abdülkerim direkten döndü. Gabriel Jesus tamamlayan isim.
Well, another look at the goal, and I think you have to praise him for his reaction here.
Galatasaray bu sezon ligde ilk defa 2 gol, bir maçta 2 gol yemiş oldu.
He's quick to the loose ball and puts it away well.
Gabriel Sara'dan Barış Alper'e.
Really good goal.
Saka'ya kaptırdı Barış. Marcus Thuram, Sané gitti. Sané'nin önüne harika bir pas. Leroy Sané. Leroy Sané 2-2. Pes etmiyor Galatasaray. Yine pes etmiyor. Bu takımı nasıl yeneceksin bu takımı? Galatasaray'ı nasıl yeneceksin? Gabriel Sara 90. dakikadayız. Thuram oynadı. Marcus Thuram kaptırdı. Marcus Barış'ın önünde kaldı. Barış. Alper Yılmaz ceza sahasına girdi. Barış Alper Yılmaz. Son dakika golü. Hastasıyız biz bu gollerin. Son dakika gollerinin hastasıyız. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper attı. Galatasaray iki kere yenik duruma düştüğü maçta 3-2 önde. Maç da bitti.
Here's the replay, and it's so impressive how quickly they go from back to front.
Barış Alper Yılmaz.
And as soon as he's through 1v1 with the goalkeeper, he just goes for power and smashes it in the net.
Benim adım diyor Barış Alper Yılmaz diyor. 91. dakikada topu ağlarla buluşturdu Barış Alper Yılmaz.
Quality finish.
Galatasaray 1 puan daha, 3 puan daha yazdırıyor.
It's a really competitive match, both teams creating
Yürüyoruz biz bu yolda, göğüs gerdik zorluklara, İnat olsun tüm kuşlara, and içtik şampiyonluğa.
Thank you all for joining us. We'll start taking questions now.
Saldırsana, saldırsana, saldırsana Galatasaray. Kupaları bizim için kaldırsana Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde 2'de 2 ile yolumuza devam ediyoruz. İki maçta da 8-8 16 gol attık toplam. 8 Bodo'ya attık, 8 Inter'e attık. O bölümü izleyemediğiniz için çok üzülüyorum. Inter maçı çok iyiydi çünkü.
Şimdi aynı hızda Roma deplasmanımız var. Bir değişiklik yapar mıyız? Hani bir değişiklik orta sahada bir değişikliğe ihtiyacımız var gibi duruyor. Mesela Malacia'yı da koyabiliriz sol beke. Köln biraz yorgun. Hatta Jelert değişikliği. Burada Barış, ama Barış'ı cezalandırmak gibi olur sağ beke geri çekmek. Çünkü son maçta harikalar yarattı. Hani burada nasıl bir değişikliğe gideriz? Maino'yu ikinci yarı, ilk yarı bir maçı alalım, ikinci yarıya bakarız. Olması gerektiği gibi ilerliyoruz şu an.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a
Roma deplasmanı.
A warm welcome on what is a lovely midfield, and they're playing with just one up front.
Roma deplasmanı zordur. Leroy Sané solda, Barış bomboş. Köln'e bıraktı Barış. Malacia'yı bıraktı. Malacia arkaya kesti Elias.
Played over to the back post. And there it is!
Müthiş bir gol.
The opening goal, and what a bright start it's been.
Malacia'dan müthiş bir arka direğe orta. Elias Jelert, Elias Jelert de aynı hızda geri bir pas attı. Malacia'da bomboş kaleye topu ağlara gönderiyor. Müthiş bir bitiricilik Galatasaray'da.
Well, we can see it here again. It's a pinpoint delivery into the danger zone, and the movement is good to get on the end of it.
Bakın. Elias Jelert harika bir pas.
And it's a simple finish in the end.
Malacia'da bomboş kaleye atmak kalmış. 6.
1-0 then as we get started again.
dakikada Roma deplasmanında Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde 1-3 puan daha için, puanını 9'a çıkarmak için oynadığı maçta 1-0 öne geçti. Önünde bir boşluk var. Bu boşluğu iyi değerlendirir mi Barış Alper? Barış Alper Yılmaz!
It's got to be the majority of
Barış Alper Yılmaz! Gollerine, şovlarına devam ediyor Barış Alper Yılmaz. Müthiş bir gol, müthiş bir dribling.
Well, great and just look how quickly they go from defence to attack.
Barış Alper Yılmaz sol kanadın sol kanadı.
And it's a brilliant finish.
Müthiş.
He strikes through the ball. The keeper has no chance.
Arsenal attığı golün aynısını atıyor. Bu maçta da Roma'ya maç 2-0 oldu.
So it's 2-0. The ball gets rolling again.
Galatasaray 2-0 başladı maça.
Lovely weighted pass. It's in.
Aynı hızda Roma'dan cevap geldi.
Pass or one just yet.
Topu alamadık bir türlü. 2-1 oldu. Pellegrini'ye dikkat demiştim.
That makes it 2-1, and away we go again.
Joelinton. Joelinton'dan Marcus Thuram'a.
They found a way through. What a chance here.
Marcus Thuram.
Key to the goal.
Marcus Thuram.
That little bit of buffer. And it's just a matter of keeping concentration now.
Müthiş bir gol. Müthiş. Müthiş bir atak. Galatasaray'dan da aynı hızda cevap geldi. Müthiş bir maç.
So it's 3-1 and the ball gets rolling again.
20 dakikada 4 gol oldu maçta.
News coming in of a goal elsewhere, so let's hear about it from Alex Scott.
İki takım da ileriyi düşünüyor. Acil ataklarla gol arıyor.
City with 18 minutes played.
Bu sefer olmadı. Sanchez ben buradayım dedi. Elias Jelert oynadı. Elias Jelert. Elias Jelert çekti topu. Kaptırdı. Çok kötü bir yerde kaptırdı Jelert topu. Şimdi Galatasaray geri koşuyor. Gravenberch kapattı orayı. Baldanzi'nin önünde Gravenberch.
We'll have a go here. Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Meret korner. Harika bir kaleci aldık bu sezon.
Played into the box.
Malasya uzaklaştı. Barış ne yaptın Barış?
And the shot thwarted.
Roma çok bastırıyor. Bir karambol var. Bir korner daha kullanacak Roma.
Still can't get the shot through. And they go again with another corner.
Duran toplarda etkili bir takım. Duvrit dikkatlik Meret Brav Gravenberch.
Keeper has done really well to keep the header out.
Attı ileri Barış'a. Barış alabilir mi? Bu sefer alamadı Barış.
Unable to find anyone with that.
Savic'le atak devam edecek. Önünde Sane var. Sane de geldi. Herkes savunmada şu an.
Well, the fans can sense that momentum's shifting here.
Çok kalabalık Galatasaray'ın ilk bölgesi.
They need to capitalise on this pressure, though.
Pellegrini vurdu. Meret çıktı aldı topu. Şimdi Barış solda bomboş. Atar mı Barış'a? Attı. Barış'tan Barış alamadı topu Barış. Hermoso, Sergey Sole. Etkili geliyor Roma. Abdülkerim, Sanchez, Joelinton, Gravenberch solda Saraymış.
Oh, good defending, just when it was looking threatening.
Solda attı Barış'a. Barış Alper Yılmaz girdi içeri. Barış'tan da Köln'e. Risk almadı.
Malacia.
Derrick Köhn. Malasya hep karıştı bugün bunlar. Şimdi Barış.
Players waiting in the centre.
Barış'tan Sara. Sara vurdu Sara. Kaleci Mendy.
What a really good save that was.
Galatasaray etkili geldi. Şimdi Gabriel Sara içeriye bakıyor. Koordinatları girdi. Açtı ortayı.
Here it comes.
Joelinton vurdu kafayı. Top out mu?
Oh, it's a nightmare for that.
Taca mı çıktı?
A really good chance to score.
Out'a çıktı. Etkisiz bir kafa vuruşu geldi. Yoksa gol olma şansı yüksekti. Mendy uzak oynadı. Sara indirebilir mi? İndiremedi Zalewski'den. Kristen. Oynadı şimdi Savic.
Milinkovic-Savic.
Hermoso. Soule. Malasya'da geldi.
Lorenzo Pellegrini.
Pellegrini. Malasya. Kapatmaya çalışıyor önünü. Roma iyi çıktı.
Pellegrini.
Roma iyi çıktı.
This will get back into it.
Sanchez.
And you can feel the frustration after that.
Gravenberch de geldi.
A golden chance has gone.
Orayı iyi kapattı. Out. Dakika 38. Galatasaray'ın 3-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Elias Jelert, Gabriel Sara, Gravenberch.
Gravenberch.
Hızlı çıktı Galatasaray. Oynadı şimdi Joelinton'a.
Joelinton.
Solda Malasya.
Malacia.
Malasya'dan da Barış Alper Yılmaz. Müthiş bir gol atmıştı bu maç.
Could get it over now.
Barış. Çekti topu sağına. Barış girdi içeriye. Gabriel Sara.
Looking for the angle.
Sara.
Well, they could get caught out on the break here.
İnanılmaz bir kapatma yapıyorlar stoper aralarında. O stoperle forvet aralarında Roma.
Now, there's been a goal in the Napoli game.
Gravenberch, Joelinton, Gravenberch.
Alex can tell us about it.
Gravenberch'ten en sağ pas hatası geldi tekrar. Jelert'e geçmedi top. Marcus Thuram bomboş. Marcus attı.
Marcus Thuram
Sane kaçtı. Sane'nin önüne müthiş bir pas.
moving it forward with purpose, something on the making.
Leroy Sané. Leroy Sané çekti topu sağına soluna attı golünü.
And they're running away with it now.
59. dakikada Galatasaray farkı 3'e çıkarıyor.
Question of just how many they'll get.
Sane de Galatasaray'ın 4. golünü atıyor. 4-1 oluyor skor. Yine 1-0 yenik duruma düştüğü maçta Galatasaray 4-1 önde. Etrafına Barış yanında. Ensa Jelert'e attı. Harika bir pas Jelert'e. Elias Jelert kaleciyle karşı karşıya oynadı. Thuram'a Thuram. Bomboş kaleye. Elias Jelert bugün ikinci asistini yaptı. İki golü de attırırken tek bir aynı noktası vardı gollerin. İkisini de bomboş kaleye attırdı takım arkadaşına Elias Jelert. Marcus Thuram istedi orada.
Well, we can see it again now, and they're in transition.
Müthiş istedi. Galatasaray bugün istedi.
Speed of the counter-attack is really impressive.
Ve 5-1 skor şu an. Son bir şut ve son düdük de geldi.
And the final whistle wraps up a match that's gone the way of the visitors.
Galatasaray Roma deplasmanından 5-1'lik galibiyetle Türkiye'ye geri dönüyor. Orta sahada bir değişiklikler yapmak zorundayız artık. Yoksa orta saha patates olacak. Gabriel Sara bu maç yok. Takımın beyni asla kesmek istemiyorum ama mecburum. Jelert'i keseceğiz. Kaan'ı koyacağız. Sanchez'i keseceğiz. Nelson'u koyacağız. Thuram'ı kesemem. Thuram'ı kesmeyelim. Gravenberch'i de keseceğiz. Lavia'yı koyacağız. Bu şekilde bir sıkıntı yaşarsak ilerleyen dakikalar artık değişikliklerimize, yapacağımız işlemlere göre hareket yaparız. Bakalım tekrar. Tamam. Burnley maçına bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Umarım puan kaybı vesaire bir şey yaşamayız.
Two great sides going head-to-head in what's sure to be an...
Çünkü
Hello to you from Burnley's historic turf moor.
önemli olan şu an namağlup şekilde gidiyoruz ve namağlup şampiyonluğu hedef koyduk.
My name's Guy Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and we've got live Premier League action for you today.
Ama Premier Lig öyle bir lig ki yani bir beraberlikte puan kaybettiğinde arkanda bir sürü takım var.
It's Burnley, and they face Galatasaray.
Cheers, Guy. I think it's so important that both teams start on the front foot, take the game to the opposition, and an early goal would certainly settle any nerves.
Hani böyle takımlar 18. mesela Burnley, bu takıma puan kaybı yaşamamak gerekir. Joelinton, Barış Alper. Barış Alper, Joelinton'a geri oynadı.
Here's how Burnley line up.
Şimdi Joelinton.
Well, it looks like a 4-2-3-1 when they're in possession, may go to a 4-5-1 when defending.
Joelinton çok kötü bir pas. Maino araya girdi. Maino'dan Joelinton. Şimdi Thuram, Marcus Thuram.
You think the double pivot in midfield, they're key to
Hold on, keep.
Marcus vurdu kaleci. Abdülkerim girdi araya.
no doubt that he can man mark throughout much of the game.
Oynadı Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz. Thuram boş. Thuram attı.
This is a promising attack.
Thuram'dan Sané'ye. Leroy Sané. Leroy Sané.
Take the lead.
Leroy Sané affetmedi.
Score sheet.
Burnley deplasmanında Galatasaray 22.
What a way to make an impact.
dakikada golünü atıyor. 1-0 önde Galatasaray.
Well, here it is again, and it's
Yapma, yapma Nelson.
Crowd encouraging him to take it on.
Lavia hayır.
Chance for the equaliser. In it goes. Level once again. What a game this is turning Out to be.
Bu sefer de son dakika biz yedik. En sağa Kaan Ayhan'a.
Ayhan.
Kaan. Kaan. Sané gitti.
And the forward progress continues with a good ball.
Leroy. Leroy Sané Thuram.
Gives them the advantage.
Thuram. Marcus Thuram. Koşuyor taraftarına Marcus Thuram. Galatasaray tekrar 2-1 önde. İkinci yarı hızlı başladı.
And the game restarts with the score now 2-1.
51. dakikada golünü attı Galatasaray. Leroy Sané vurmayı tercih edebilirdi ama orada Thuram'a çıkardı daha garanti olsun diye. Kaan topu kaptı. Şimdi Sané'ye yolladı. Leroy Sané. Thuram gitti.
Weighted beautifully.
Thuram'a harika bir pas. Marcus Thuram bitirdi maçı.
2 goals in a matter of minutes.
Marcus Thuram. 2 dakikada 2 gol, 2 pasta, 2 asist Sané'den.
No wonder they're celebrating. Incredible.
Bu takım bu sene nasıl yenilecek? Çok merak ediyoruz.
We're back underway at 3-1.
Sezonun ortası yaklaştı. Galatasaray hala puan kaybetmedi, maç kaybetmedi hiçbir alanda, hiçbir yerde. Galibiyet üstüne galibiyet. Thuram defansına da yardım etti ama hakem faul dedi.
That's a foul and a free kick.
Faulle alakası yok halbuki. Hepimiz şoktayız.
And the very best of the Premier League keeps on coming for you on EA TV.
Oh, this is a great opportunity.
It's in!
Çok basit bir gol daha. Mesela faul olmayan faule faul verip Galatasaray gol yedi.
Oh, they needed that, and they're not out of this game yet. Plenty of goals here today then, 3-2 now.
Barış. Mayno hızlı oynadı. Barış Alper Yılmaz. 5 tane savunma oyuncusu var. Ceza sahasına girdi. Barış kaptırmadı.
Great chance here.
Barış vurdu, savunmadan döndü.
The effort shut out.
Bu savunmadan nasıl dönmesin? Altılı oynuyor. Altılı. Tabii 18. olur bu takım.
Trezor.
Kaan izin verme. Bravo Kaan.
Ball taken away from them.
Bravo. Dön Meret'e. Abdüş de olur. İçeriden girdi. Barış. Oynadı Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan'dan Maino.
Ayhan.
Maino kaptırmadı bu sefer. Oynadı Kaan'a. Kaan. Kaan içeriye Lavia değil Thuram.
It's in! And of course it's in!
Kaan Ayhan müthiş taşıdı topu.
It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
Galatasaray 4. golü buluyor 72. dakikada. Burnley deplasmanında. Pes etmedi Galatasaray.
We restart at 4-2.
4'e 2 geç çıkardı farkı yine.
The goals continue to come.
Hannibal Nelson girer mi araya girdi. Joelinton'dan Maino'ya, Maino'dan Joelinton. Kön gitti. Kön'e attı. Kön'den de Barış Alper. Thuram gitti. Thuram'ın önüne hızlı bir top. Thuram yetişebilir mi?
It's a lovely ball. There might be something building now.
Yetişemedi. Korner aldı ama.
Out it goes. Corner coming.
Sané çağırdı yanına Maino'yu.
And it's a short one.
Şimdi Maino. Maino kesti arkaya.
And there it ends.
Derrick Köhn gelişine vurdu.
What a scoreline this is for.
Derrick Köhn. Müthiş bir vole Derrick Köhn'den.
Müthiş bir gol atıyor Derrick Köhn dakika 76'da Galatasaray farkı 3'e çıkardı. 5-2 oldu skor. Müthiş bir gol geldi Köhn'den. Savunmaya da çarptı orada sanırım.
Well, it's taken a little for this. It's a good delivery from the corner.
Maino arkaya kesti. Derrick Köhn.
And then it's quite the finish too. It's up with real venom, and that's what makes it difficult.
Derrick Köhn ben buradayım diyor Derrick Köhn. Maino Thuram gitti.
Breakaway here.
Thuram'ın önüne arkaya pas. Kaleci açılmadı.
Ball in behind.
Marcus Thuram.
Oh, ho, ho!
Marcus Thuram.
That has flown into the net.
Müthiş bir gol daha.
What a superb volley.
Maino'dan müthiş bir pas. Tak. Önüne Thuram'ın, Thuram ikinci kontrolde topu ağlara yollayan isim oluyor.
Well, what a finish that is.
Marcus Thuram.
He connects so
6-2 oldu skor.
Net.
Sané'ye gönderdi.
It's not a bad looking ball.
Sané atar mı bunu?
There is the final whistle.
Direğin yanından top dışarı gitti ve maçta 6-2 bitti.
Plenty of positives for them to take away, not least the
Şampiyonlar Ligi'nde 3'te 3'te yolumuza devam ediyoruz. 3 maçta 21 gol atıp 6 gol yemişiz. 15 averajımız var. Şampiyonlar Ligi'nde en iyisi biziz şu an. İlk 5 takım da 3'te 3'te devam ediyor. Şampiyonlar Ligi bu şekilde. Gayet iyi, hoş. Premier Lig'de de 9'da 9'da devam ediyoruz. 33 gol atıp 5 gol yemişiz. 28 averajımız var. 27 puanımız var. Manchester City'nin de 22 puanı var. Aramızda 5 puan fark var yani. Arsenal mesela, Arsenal'i yenmemiz çok büyük etki olmuş. Arsenal'i yenilseydik 25-2 puan fark olacaktı ama aradaki farkı 5 puanı çıkarmışız Arsenal'e karşı. Hani Premier Lig'de de iyiyiz. Mesela bu sene Fenerbahçe 13. 11 puan. İlk sezonda Fenerbahçe daha etkiliydi. Premier Lig'de gayet durumumuz iyi. Karabağ Cup'ta devam ediyoruz. FA Cup'ta devam ediyoruz. Basın toplantısına çıkalım Fenerbahçe maçı için. Premier Lig'de de Thuram gol kralı. 9 maçta 10 gol. Arkasında Sané var yine. Haaland. Galatasaray'dan başka var mı? Galatasaray'da başka Burak Yılmaz diyordum. Eski günler. Barış Alper Yılmaz varmış. Her yerde varız diyeceğimiz o şekilde. No, Manchester City'ye geçebiliyor muyuz ya? Hiç de fena işler değil. Kariyerimize bir bakalım, merak ettim. 66 maç oynamışız, 49 galibiyet almışız, 5 beraberlik, 12 mağlubiyet almışız. 193 gol atıp 89 da gol yemişiz. Çok iyi ya. Bayağı iyiyiz. En iyisi de biziz bu durumda. Tamam, kadroya girip istatistiklerimize bakalım takımsal. İstatistik, gol. Thuram 17 maç 19 gol 5 asist. Sané 16 maç 12 gol 13 asist. Tel, Mathys Tel 7 maç 10 gol 2 asist. Barış Alper Yılmaz 17 maç 9 asist 7 gol. Şu an takımda herkes gol katkısı yaptı galiba iki stoper dışında. Aynen. Mesela Gravenberch'te yok skor.
Yani Gravenberch niye böyle acaba? Finansallarda bir bakalım değer takım oyuncu değerlerimize. Sane %19 daha artmış. 81 milyon olmuş değeri. Gravenberch 73 milyon. Tel 57 milyon. Turam 55 milyon. Düşüşte Turam yaşından dolayı büyük ihtimal. Ama sezon sonuna doğru artar. Barış Alper 50 milyon. Sara 39,5. Joelinton da düşüşe geçmiş yaşından dolayı büyük ihtimal. Maino 35. Fatih. Fatih düşüşte. Fatih'i biraz daha oynatıp değer katmamız gerekiyor. İleriki günler için, yıllar için satmamız lazım. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Sözleşmemize bir bakalım. Köln 8 ayı kalmış. Köln'e uzatmamız lazım. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki maça Fener maçıyla devam ederiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Yorumları da bekliyorum sizleri, tamam mı? Öpüldünüz.